Teknoloji dünyasındaki yenilikler hitech'te.
Budapeşte'de bulunan Macar Bilim Akademisi on dokuz Mayıs'ta Avrupa'da Yılın Mucitleri Ödülü'nün sahibini açıkladı. Avrupa'da Yılın Mucitleri Ödülü iki bin altı yılından beri Avrupa Birliği Komisyonu ve Avrupa Patent Dairesi E P A tarafından takdim ediliyor.
In questo storico palazzo nel cuore di Budapest, costruito a metà dell'Ottocento, sono riuniti molti inventori europei ed anche molti inventori provenienti da paesi extraeuropei.
Budapeşte'nin merkezinde bin sekiz yüzlerin ortalarında inşa edilen bu tarihi binada birçok Avrupalı ve Avrupa dışından mucit ağırlanıyor.
Macaristan Başkanı Pál Schmitt'in aydın zekalar üzerine etkili bir konuşma gerçekleştirdiği gecede on iki ülkeden gelen on beş proje uluslararası jüri tarafından seçildi ve enerji teknolojileri konusunda yapılan araştırmalar sonucu çözüm odaklılığına bakıldı. Araştırma kategorisinde büyük ödül bu sene Alzheimer adına çalışmalarından dolayı Belçikalı bilim insanı Christine Van Broeckhoven'a takdim edildi. Genetik bilimci olarak D N A verilerini inceleyerek beynin tam olarak nasıl değişime uğradığını araştıran Broekhoven, hücrelerin ölümünü engellemek için çalışmalarda bulunuyor. Alzheimer genlerini modern ilaç terapileriyle durdurmayı amaçlayarak hastalığa savaş açan doktor, yaşlıları dünyadan soyutlayan Alzheimer'ı hayatımızdan silmeye çalışıyor.
In the aging process, everybody starts losing more and more cells. It's like if you look at your skin, you can easily recognize a person that's in an aging process.
Yaşlanma evresinde herkes daha fazla hücre kaybetmeye başlar. Bu bir anlamda derinize baktığınızda yaşlanma prosesini rahatlıkla gözlemlediğiniz gibidir.
Obviously, we cannot see the brain, but if you would be able to see the brain, you would also be able to see that there is more and more cell loss, and this is actually causing the memory problems that elderly people have.
Tabii beynimizin içini görmemiz mümkün değil ama olsaydı tıpkı derideki gibi hücrelerin öldüğünü görebilirdik. Ve bu durum işte tüm o hafıza problemlerini ortaya çıkarıyor.
What you can do as a scientist, try to interfere with this disease process.
İlk olarak bu durumu yavaşlatmak istiyoruz.
In the first phase, we want to slow it down.
Sonra ise yaşlı insanları yüksek yaşam kalitesine ulaştıracak yapılandırmalar ve hatta yakın ya da gelecek zamanda hücre kaybını gidererek bunamayı önleyecek bir terapi.
In the second phase, hopefully we can stabilize it at a stage that elderly people would still have a high quality of life, and maybe ever soon or later we will be able to also prevent the uh, loss, the massive loss of brain cells, so that people will never get dementia.
Hint asıllı Amerikalı bilim adamı Ashok Gadgil ve Vikas Garot ise ultraviyole ışınlarla su arıtma sistemiyle Avrupa dışı kategoride büyük ödülün sahibi oldu. Temiz su azlığı dünya çapında başta gelen sorunlardan ve yaklaşık bir milyar insan su kıtlığı yaşıyor. Ultraviyole su dezenfektasyonuyla düşük maliyetli bir şekilde su arıtması yapılabilecek.
Water comes in from here, goes into the device, flows under the U V lamp, gets irradiated with U V light, and comes out from here free of active or alive pathogens.
Su buradan geliyor ve direkt aygıta giriyor. Ultraviyole lambanın altına düşen sıvı, ısınların etkisiyle canlı patojenlerinden ve mikroplarından arınmış şekilde aşağı iniyor.
Aygıt yedi kilogramdan az bir ağırlığa sahip. Sistemin çalışmak için tek ihtiyacı olansa kırk voltluk bir U V ampulü. Bu yolla saatte bin litre su arıtabilen sistem araba bataryasıyla da çalıştırılabiliyor. Ancak Afrika'nın bazı yerleşimleri gibi kurak ve elektriksiz bölgelerde akü kullanımı düşünülüyor. Avrupa Patent Dairesi Başkanı Benoit Battistelli, kurumun perspektifi ve gelecek aylarda tüm patentlerin Avrupa seviyesine getirilebileceğinden de bahsetti. Şimdiye kadar her patent ulusal sponsorlukla verilirken yirmi yedi Avrupa Birliği ülke rahat onay alıyordu. Ancak on bir Avrupa Birliği'ne dahil olmayan ülke bazı zorluklar yaşayabiliyordu.
Le projet de brevet unitaire consiste à ce une fois que le brevet européen est délivré, en une seule démarche auprès de l'Office vous aurez une protection dans les pays qui participent à ce projet communautaire.
Tek bir Avrupa Patent Bürosu demek, herkesin buraya başvurabilmesi demek. Ve tabii bu durumda teknolojik alanda başvuruda bulunan her ülke için de güvence anlamına geliyor.
Bu Avrupa projesi artık Avrupa patent alımını daha kolay hale getirecek. Tabii bu da daha az maliyet ve daha rahat yenilikler demek.